Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Sessiz Değilim YouTube kanalından yine yeniden tekrar herkese merhabalar. Bugünkü, evet bugün sizlere arz edeceğim mevzu Nahl Suresi yirmi sekizinci ve otuz ikinci ayet-i kerimelerinde yapılan meal hataları ve videonun ismini oluşturan Melekü'l-Mevt yani ölüm meleği. Bu arada eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü siz paylaştıkça doğrular daha çok insana ulaşır. Öncelikle yukarıda saydığım, zikrettiğim ayetlerle iltisaklı, alakalı Melekü'l-Mevt yani ölüm meleğini açıklamak istiyorum. Aslında Melekü'l-Mevt ya da ölüm meleği halk arasında Azrail olarak bilinen, ancak Azrail ifadesi ne Kur'an'da ne de sahih hadislerde kesinlikle geçmemektedir. Her zaman olduğu gibi maalesef karşımıza Azrail sözcüğünün kökü İbranice'de Azrael ya da Ezrael sözcüğüne dayandığı çıkıyor. Yine maalesef İsrail, İsrailiyat kaynaklarından gelen Azrail ifadesi İslami cenahın dinine pelesenk olmuş, hatta dini kitaplara kadar geçmiştir. Elhasıl Kur'an'da ve hadislerde Azrail geçmez. Peki ne geçer? Melekul mevt. Ölüm meleği diye geçer. Ayrıca şunu söyleyeyim. Müslümanlar arasında Azrail yani Melekul Mevt sanki bir tane melek diye bilinir. Burada dikkatinizi Secde Suresi on birinci ayet-i kerimeye çekmek istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul yeteveffâkum melekul mevt. Sizi vefat ettirecek olan, canınızı alacak olan melekul mevt, ölüm meleği. Ellezî vukkile bikum. Lütfen, lütfen bu ayete dikkat kesilin. Çünkü duyacaklarınız zihninizde pek çok kanaati revize ettirecek. Vukkile bikum, herkese, her bir kişiye, her bir canlıya özel, atanmış, alemlerin Rabbi olan Allah'ın takdir ettiği ana kadar. Ecel için melekul mevt, yani ölüm meleği görevlendirilmiş. Vefat ettirmek için bir tane değil, sayısız.
Thumma, sonra ila rabbikum turcaun, Rabbinize döndürülürsünüz diye ayet devam ediyor. Yani bilindiği üzere bir tane melekul mevt, ölüm meleği yok. Halk arasında bilinen ismiyle herkese özel görevlendirilmiş sayısız Azrail vardır. Yine melekul mevt ile alakalı yapılan meal hatalarında ise Nahl Suresi yirmi sekizinci ayet. Orijinal metin Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine tetevaffahumul melâiketu zalimi enfusihim feelqavus salama ma kunna na'malu min su' bela innallaha alimun bima kuntum ta'melun. Diyanet meali. Kendilerine kötülük edip dururken canlarını meleklerin aldığı kimseler biz hiçbir kötülük yapmadık diyerek boyun büküp teslim olurlar. Hayır, Allah yaptıklarınızı çok iyi bilmektedir diye meal verilmiş Diyanet tarafından. Ben diğer ayete geçmeden buradaki ayet-i kerimenin mealine itirazımı yapıp olması gerekeni söyleyeyim inşallah. Burada kendilerine kötülük edip dururken ifadesine itirazım var. Yani olması gereken doğru meal canlarına, nefislerine eziyet ederek, aza vererek, zulm ederek, zalimane bir şekilde, yani ölüm meleklerine ait bir fiil. Zalimi enfusihim, vefat ettirilen, canları alınan kişilere ait bir fiil değildir. Çünkü ayet ölüm meleklerinin nasıl can aldığını anlatıyor. Yine Nahl suresi yirmi sekizde mealine itiraz ettiğim diğer bir ayet ise فَأَلْقَوُوا السَّلَمَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِنْ سُوء, hiçbir kötülük yapmadık diyerek boyun büküp teslim olurlar. Ne demek? Kötü bir şey ya da yanlış yapmayan bir kişi niye teslim olur ki? Doğru meal ise şu olmalı: biz kötü bir şey yapmadık diye kendilerini savunurlar, konuşurlar. Hemen cevap gelir ayetin devamında. Bela, şüphesiz Allah ne yapıp etmediğinizi kesinlikle bilir. Burada bizi doğru meal verdiğimizi onaylayan, destekleyen ayetlerden biri Enfal elli. Estaizu. وَلَوْ تَرَى اِذَا يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ.
Eğer görseydin melekler kafirlerin, inanmayanların canlarını alırken yüzlerine ve sırtlarına vurarak وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ, tadın kavurucu azabı diyorlardı. Yine bizim mealimizi destekleyen bir diğer ayet ise Muhammed Suresi yirmi yedinci ayet. Estağfirullah. فَكَيْفَ اِذَا تَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. Melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını alırken halleri nasıl olacak? Vura vura canları alınan kimler? İslam'a uzak olan, İslam'la aralarına mesafe koyan, İslam dışı yaşayan kafirler, müşrikler. Netice itibariyle ölüm melekleri, melekül mevt, insanların ruhlarını nasıl kabzettikleri gerek Kur'an'da gerekse hadislerde anlatılmaktadır. Ölüm melekleri kafirlerin ruhlarını naziat, söküp kopararak, acı çektirerek, korkutarak, dehşetli ve şiddetli bir şekilde kabzederler. Evet, itiraz ettiğim son ayet ise yine Nahl suresindeki bir diğer ayet. Nahl otuz iki. Orijinal metin: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne tetevaffâhumul melâiketu tayyibîne yekûlûne selamun aleykum udhulul cenne bimâ kuntum ta'melûn. Diyanet meali. Onlar meleklerin selam size, yaptıklarınıza karşılık girin cennete diyerek mutluluk içinde ruhlarını teslim alacağı kimselerdir diye meal verilmiş Diyanet tarafından. Bu mealde ise itirazım, canları alınan kişiler mutluluk içinde değil, hoş, uygun, nazik bir şekilde diye mana verilmeli. Bilakis yine burada fiili işleyen melekul mevt, yani ölüm meleği, vefat ettirilen kişi değil. Ayeti daha anlaşılır bir şekilde söyleyecek olursam, ölüm melekleri canlarını aldıklarına hoş, uygun, nazik bir şekilde selamun aleykum, size selam olsun, yapmış olduklarınıza karşılık udhulul cennet, cennete girin derler. Yani uygun, nazik bir şekilde. İfadesinin faili meleklerdir. Yani ölüm melekleri, yani melekul mevt. Canları alınanlar değil, vefat ettirilenler değil.
Ölüm melekleri, melekul mevt, insanların ruhlarını mümin olmalarına göre nasıl kabzettikleri yine Kur'an'da ve hadislerde anlatılmaktadır. Müminlerin ruhlarını naşitat, yumuşaklıkla, incitmeden ve müjdeler vererek alırlar. Ayrıca bu ayette önemli gördüğüm, daha doğrusu bazı insanların melekler dişi midir, değil midir meselesiyle alakalı bu ayette, yani Nahl otuz ikide geçen tayyibin kelimesi müzekker, melâiketu ise müennes, yani sonu kapalı T şeklinde gelmiş. Dolayısıyla melekler dişidir. Hayır, hayır. Melâiketu müennes değil, lafzen müennestir. Burada çoğul çok anlamındadır. Teteveffâhum ise evet müennes sigasında gelmiş, lafzen müennes olan ama çokluk ifade eden el melâiketu yani melekler kelimesine gramer bakımından uyum göstersin diye müennes gelmiştir. Malumunuz melekler yemez, içmez, üremez, cinsiyeti yoktur. Kur'an'da Hud suresi yetmişinci ayet delildir bizim için. Hazır meleklerle ilgili konuşuyorken çok önemli bir detayı daha vermek istiyorum. Hazreti Muhammed ne Tevrat'ı, ne İncil'i, ne de bunların dışında kalan doğruluğuna güvenmediğimiz yalan, yanlış, apokrif kitapları okumuş, ne de bu kitaplarda yer alan bilgileri herhangi bir kimseden ders alarak öğrenmemiştir. Dolayısıyla bu kaynaklarda meleklere, özellikle de dört büyük meleğe dair verilen doğru bilgileri kendi başına bilmesi mümkün değildir. Akıl da bu alanda bağımsız bir bilgi kaynağı olamayacağına göre şu sonuç ortaya çıkmaktadır. Musa ve İsa peygamberleri elçi olarak görevlendirip vahiy ile bilgilendiren Allah, Hazreti Muhammed'i de aynı şekilde risaletle vazifelendirmiş ve vahiy ile bilgilendirmiştir. Bilmem anlatabildim mi kıymetli dostlar? Bugünkü videomuzu burada noktalayalım. Umarım anlattıklarım gönlünüze, zihninize bir ışık olmuştur.
Ben konuyu dağıtmamak ve daha fazla vaktinizi almamak adına sadece dini otorite olması hasebiyle Diyanet'ten başka meallere değinmedim. Biliyorum, çok sık söylüyorum. Lütfen siz bildiğiniz, güvendiğiniz alimlerin tefsirlerine, meallerine mutlaka bakın. Karşılaştırın, düşünün ve fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Sözlerime burada son verirken evreni, kainatı, tabiatı tanımadan, bilmeden Kur'an'ı tefsir etmeye kalkışırsanız Kur'an'ı tahrif edersiniz. Ve bu da anlaşılmayan meallerin, tefsirlerin ortaya çıkmasına neden olur. Bu yüzden güncellenmesi gereken yüce olan Kur'an değil, tefsir ve meallerdir. Unutmayın, tefsir ve mealler Kur'an değildir. Vesselam. Buraya kadar sabredip beni dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için saygılarımı ve hürmetlerimi sunar. Bir sonraki videoya kadar ebeden ve daima sizleri kendisine emanet edilenleri zayi etmeyen, alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyor. Sağlıcakla kalın. Lütfen takipte kalın.